Komiser, beni tutuklamak zorundasın.
Öyle mi? Nedenmiş o?
Çünkü kimsenin bilmediği bir hikaye biliyorum.
Şubat. Şu başladığım hikayeyi bitireyim ister misin?
Isaac Christian Novak'ın kim olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Kimmiş?
Altahra diye bir yer duydun mu hiç? Peki Bağdat diye bir yer duydun mu? Altahra, Bağdat yakınında küçük bir kasaba. Adem babamız da Havva anamız hani elmayı yediler falan. O hikayeyi de hatırlıyorsundur herhalde. Neyse. O elmayı yiyip dünyaya sürgüne gönderildiklerinde ilk geldikleri yer bu Altahra'ydı. Altahra-ül Cem. Yani
Cennet bahçesi mi demek?
saçmalama komiser. Zaten cennetten kovulmuşlardı. Ne cennet bahçesi? Altahra-ül Cem sonsuz uyku demektir. Yani dünyaya düştüler ve hakikatle ilişkileri kesildi. Ve aslında sonsuz bir uykuya daldılar gibi. Dakor?
Efendim?
Anladın mı yani? Tamam mı? Sonsuz uyku.
Anladım.
Sonsuz uyku. Altahra Ülcem. Adem babamız orada ilk bilinen evi yaptı. Kam ağacı diye bir ağacın kütüklüğünü kullanarak. Adem babamızın evi yaparken o ağacı seçmesi tesadüfi değildi. Kam ağacı normal şartlarda asla ölmez. Bir durum hariç. Yanına kendisinden daha uzun bir ağaç ya da bina ya da onun gibi bir şey dikilirse onu geçmek için hızla uzamaya çalışır. Ve geçemeyince gücü tükenir ve ölür.
Hırsından ölen bir ağaç yani. Kam ağacı.
Bu yüzden gerçek imparatorların tahtları hep kam ağacından yapılmıştır. Hükümdarlığın ölümsüzlüğünü fakat hükümdarın sonuçta bir insan olduğunu vurgulamak için. Büyük İskender'in tahtı da kam ağacındandı. Hayatı boyunca hep onun yanında taşıdı. Hindistan seferinde de götürdü, İskenderiye'de de onu oturdu. Kartacalı Hannibal'ın da aslan yürekli Richard'ın da kılıçlarının kabzaları hep kam ağacındandı. Hitler'in dolma kalemi, Pers İmparatoru Mukavkas'ın yatağı, hepsi. Napolyon'un Büyük Mısır seferine çıkarken tek bir amacı vardı.
Durun tahmin edeyim. Kam ağacı.
Hayır. Isaac Christian Novak'ın çalışma notlarını ele geçirmek. Novak, Macar asıllı bir kimyagerdir. Ona simyager diyerek aşağılamaya çalışırlar. Ama o gerçek bir kimyagerdi. Maddenin içiyle ilgilenirdi. İçiyle diyorum bak. Bu mühim.
15. yüzyılda yaşadı. Ölümsüzlükle ilgili bir kitap yazdı ve sonra onu yaktılar.
Berbat bir ölümmüş.
Novak ölmedi. Öldü sanıp bıraktılar. Kıbrıs üzerinden Orta Doğu'ya kaçtı. Bağdat yakınlarına.
Altahra Cevmi.
Burada hayatı boyunca duyduğu ama bir kez bile görmediği kam ağaçlarını buldu. Hem de düşündüğünden 10 kat fazlasını. Novak gibi Urban da Macar'dı.
Urban İstanbul'un fethi sırasında top ustasıydı, Aziz Bey anlatmıştı.
Peki sana şunu da sordu mu hiç madenci? Fetih sırasında kullanılan ve surların yıkılmasını sağlayan 14 tane büyük toptan şu anda eser yoktur. Niye?
Çünkü o bombalar sanıldığı gibi demirden dökülmedi.
Bravo. Urban'ın ustası Novak'tı. Bağdat'ta kam ağaçları ile ilgilendikten sonra Urban'la yazışmaya başladılar. Ona ağaçları anlatmaya başladı. Çünkü kendisini yakan kiliseden nefret ediyordu. İstanbul'un düşmesini istiyordu. Urban ustasının mektuplarını okuyunca tonlarca kam ağacı getirtti ve topları yaptı.
Fetih'ten sonra da hepsini yaktılar.
Urban'ı da bir daha İstanbul dışına bırakmadılar. Hep İstanbul'da kaldı. Hep.
Peki Novak ne oldu?
Son gördüğümde bel ağrılarından yakınıyordu. Kemikler. Kemiklerle ilgili bir takım komplikasyonlar oluşuyor. Bunu tam olarak çözemiyoruz. Çünkü kemikte canlı doku bulunmaz.
Novak diyorum, Novak. Ne oldu?
Müslüman oldu.
Daha doğrusu Müslüman olmuş gibi yaptı. Novak'ın Fatih'in topçusunun ustası olduğu haberi çevreye hemen yayıldı. Bu da Novak'a bir çeşit dokunulmazlık sağladı. Ama buna rağmen kam ağaçlarına bu kadar kafayı takması, ağaçların bulunduğu arazileri satın alıp ağaçları tek tek kestirmeye başlaması bir süre sonra insanları rahatsız etti. O da durumu idare etmek için Müslüman olduğunu ilan etti. Ama o da yetmedi. Canını kurtardı evet. Ama onu sürdüler.
Mısır'a mı?
Ağaçları ne yaptığını sormayacak mısın?
Ağaçlara ne yaptı?
Hepsini yedi. Ağaç yemek bildiğin gibi bir şey değildir. Bütün ağacı olduğu gibi yiyemezsin. 25 metrelik ağaçtan yaklaşık 22 gram öz çıkar. Ağacın özü. Bilir misin?
Çam balı gibi mi?
Hiçbir şeyden haberin yok değil mi? Kainatın sırlarıyla ilgili hiçbir şeyden anlamıyorsun.
Karşıma oturmuş Fatih'in topçusunun ustası Bağdat yakınlarında yüzlerce ağaç yedi diyorsun. Bunun nesini anlayayım ulan ben?
Bunu anlasaydın zaten bana bağırmayı cüret edemezdin.
Otur yerine.
Özür dilerim.
Sonra?
Sonra ne?
Novak ne oldu?
Kam ağacının özünün etkisiyle hızla gençleşmeye başladı. Yanıklardan dolayı çektiği acılar tamamen dindi. Fakat yanık yaraları asla geçmedi.
Şubat'ınki gibi.
Biraz daha güneye indi. Beyrut yakınlarına. Orada Müslüman olduğunu söylemedi. Çünkü zaten Hristiyan Arap nüfusu oldukça fazlaydı. Kimliğini de gizliyordu zaten. Fakat aklı hep ağaçlardaydı. Çünkü formülünde hala bir eksik vardı.
Neymiş o?
Bunu söyleyemem. O kadar da değil. Fakat kendisini yakanlara karşı duyduğu kin bitecek gibi değildi. Dönemin Fransa kralına bir mektup yazdı. Durumu anlattı. Ona ölümsüzlüğü vaat etti. Ama çok cüretkardı. Karşılığında kilisenin tamamen ortadan kaldırılmasını istiyordu.
Sonra?
Sonra Fransa kralı onu yakalatmak için ajanlarını gönderdi. Son anda kaçıp kurtuldu. Sırra kadem bastı. Kaçarken yanında kam ağacının tohumlarından da götürdüğü biliniyor.
Bütün bu anlattıklarınız sizi tutuklamam için yeterli değil Samim Bey.
Belki bu işine yarar.
Neymiş bu?
Adolf Hitler'in dolma kalemi. Kam ağacında.
Niye inanayım sana?
Hitler'in nasıl öldüğünü hatırlıyor musun?
Evet, intihar etti. Sonra da cesedini yaktılar.
Peki Adolf kam ağacına ulaştıysa Novak gibi, o da yaşıyor olabilir mi? O kalemi yakmayı denemek ister misin? Belki o zaman inanırsın bana.
Arif, çık.
Efendim?
Soruşturma bende artık.
Soruşturma sizde. Bugüne kadar ilgilenmediniz, şimdi ne oldu da ilgilenmeye karar verdiniz amirim?
Samim Bey'le hukukumuz çok eski yıllara dayanır. Bu yüzden kendisiyle bizzat ben ilgileneceğim artık.